Merhaba arkadaşlar, bugün abimle birlikte aşamalı oynayacağız.
All right, who needs divine intervention?
Merhaba. Aşamalı da çok kazanamıyoruz ama son günlerde. Niye öyle oluyor?
Evet, ben de geçen aradım, çok kazanamadım.
Ne yasaklayacağım?
Colt yasaklı. İstersen Dynamike yasakla.
Olur. Aa şey Jesse yasaklayacaktık.
Jesse de olur.
Ha yasakladı.
Aa, Jesse yasaklı.
Adam yasakladı.
Duydu bizi galiba.
Galiba. Edgar alıyorum ben.
Al.
Bu videoda sadece Edgar oynuyor.
Tamam.
Aşamalı da full Edgar oynuyor. Yasaklamazlarsa tabii.
Bir de güncelleme gelecekmiş Brawl Stars'ta. Biliyor musun?
Ne güncellemesi?
Subway Surf'ı biliyor musun?
Prepare to face divine disinterest.
Evet.
Brawl Stars'ta birleşecekmiş o.
Try some snake oil.
Öyle bir güncelleme.
Atlayacağım.
Tamam.
Atladım.
Tamam.
Öldü. Yardım lazım.
Angelic for this. Let your angels sing.
Sen niye gelmedin?
Geldim.
Divine message flow through me.
Bismillah. Çok iyi.
Divine intervention isn't grounded.
Ben de öldüm.
Ben bayağı bir vurdum da öldü.
All right, who needs divine intervention?
Yok nerede? Ama
Ya da şey yapalım. 2 maç üst üste kaybedersek video bitsin yazalım.
Giving angelic angst.
tamam.
Öleceğim. Ölmedim. Gel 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 gel, onların şeyi var.
Tamam.
Hello and goodbye.
%50.
Geliyorlar.
I'll wing it, literally.
Hiper şarjım var.
Yok. Yo.
Hiper şarjım var. Hiper şarjla beraber atlayacağım.
Atladım bayağı vurdum.
Atladım.
Adam tutuyorum aslında.
Angel of the metaverse.
Aslında konuşma benim aslında.
Hello and goodbye.
Oy.
Why am I always involved? I'm too angelic for this.
Sesi duyuyor musun sen?
Ne sesi?
Yok yok yok.
Atlayacağım. Güzel. İlk maç 1'de 1. 2 maç üst üste kaybedersek video bitiyor ama.
Ben
Güzel.
Epic.
Destansıdan bir şey çıkmadı.
Can I smite you from
Ya da 3 maç mı yapalım? 2 maç mı?
3 olsun. Ben kayıt açtım da.
Başlat. Ne kaydı?
Bu Edgar falan böyle koltuğunun üstünde bir şey oluyor ya. Ondan geldi.
Hı hı.
Ödül avı Piper yasaklıyorum.
Ben ne yasaklayayım?
Ne bileyim. O ya da Dynamike oynayacağım ben. Şeyi yasaklı.
Ney?
Ben de oynayacağım mı?
Yok.
Tamam o zaman ben de yasak.
Yine Edgar oynuyor.
Tamam ben de ne oynayayım? Dynamike yasaklanmış. Spike oynayayım ben de.
Oyna. Aksesuar neden almıyorum Spike'a?
Ben de ne bileyim. Şimdi şey biriktiriyorum. Kupa çıkar ya.
Hı hı.
Ona yükselteceğim de o yüzden.
Divine lethargy flows
Kaçma açmama tam 600 kredi mi ne kaldı?
Yıldızı alıp kaçacağım.
Öldüm.
Herif dörtlüğü mü oluyor?
Öyle. Öyle. Frank burada.
Atlayacağım ona.
Ben ölmedim ben. Ah be.
Gelsinler atlayacağım. Atlıyorum. Hepsinin arasına atladım.
Çok iyisin.
In the name of reluctant righteousness.
Hepsini kestim. Hiper şarjım var. Kaçıyorum biraz.
Ultim gelince atla.
Ultim var. Hiper şarjım da var.
Frank gelecek.
Use a miracle here.
Tamam abi.
Atlayayım mı hiper şarjı?
Evet.
Atladım boya.
Çok.
2'de 2.
Giving celestial vibes.
Bu gidişle gizemli olabiliriz gibi ama.
All right, who needs divine intervention?
Elmas 3 olmuştum geçen.
Complain later, I guess.
Elmas bile kadar.
Düştük sonra.
Ben de düştüm. 10 kere falan kaybetmişimdir.
Evet.
Frank oynayacak mı?
Olur.
Tamam. Ne yasaklayayım? Mortis yasaklayacağım. Mortis oynanıyor çünkü.
Tamam.
Mortis.
Ben de Edgar yasaklayayım o zaman. Dur çocuğa Frank göstereyim de.
Dynamike oynayayım.
Dynamike mi oynayacağım?
Hı hı.
Yaklaş hemen biraz.
Yani. Ama bak 9. seviye Dynamike.
Evet.
11 olması lazım. Kaybedeceğiz bu maçı mesela.
Nereden bilen?
Çünkü zayıf, 2 seviye zayıfsın. Hiper şarjın yok. Karşıya 3 tane 11 geliyor. Mesela şimdi göreceğim. Ben çekmeye çalışacağım direkt. Çektim ikisini. Şey, aa burada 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 burada. Ölmedim ya. Ulti acaba
Al burada.
biri daha öldü.
Gol attım.
Çok iyi. Tebrik ederim. Yine çekmeyi deneyeyim, ultim var. Şuradan
Oha attım.
ineyim acaba. Kale önünde top.
Yiyeceğiz.
Çektim. Top bendeydi. Tamam. Uzaklaştırabilirsem yok. Uzaklaştırdım, öldüm.
Çok. En azından uzaklaştırabildim. Karl önümüzde.
Geliyorum şimdi. Geldim. Öldü birisi. Vur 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 vur. Süper. Haydi be. Ultim var. Deneyeyim. Ay ultim yok. Çekmeyi denedim, öldü. Bak şimdi.
Onların önünü kırsam mı? Kırdım.
Hiper şarjla girmeyi deneyeceğim içeri. <laughs> İşte elmas 2 olduk galiba. Olduk mu? Olamadık.
Bana da çok az kaldı. Bir maç daha kazanırsak elmas 2 olur.
3'te 3 ama iyi gidiyoruz.
Yani.
Who needs divine intervention?
Knockout gelecek. Bu sefer
Kendi yasaklarım.
ben ne yasaklayayım? Dynamike.
Oynamıyorum. Ben Grom oynuyorum.
Hı?
Grom 9 seviye ama.
Grom mu? Tamam al. Ben yine al al, yapacak bir şey yok.
9 seviye bir şey olur mu? İyi oynuyorum ama.
Edgar.
Onlar da kendi yasak.
Kenji oynandığı zaman çok <clears throat>
Bence Edgar aldılar karşı takım. Evet.
kazanırız gibi duruyor ama.
All right, who needs divine intervention?
Bence erken konuşma.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
Nerede diğeri? Ha burada. Burada burada. İkisi de burada. Öldü elmaslı. Elmasları alıp kaçmayı denedim. Güzel. Ultim var.
Aksesuarım boşa gitti. Oo, 3 elmasım varmış benim.
Bende de 2 var.
Yeni fark ettim.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Öldü. İki elmas bak solda. Alabilirsen. Kötü yerde öldüm ya.
Öleceğim galiba.
Beraber oynayalım.
Hep beraber hep beraber.
Öldün mü?
Ya şu Green o ışınlanma şeyi çok uzun ya.
Hiper şarjım geliyor. Öldüm. Ulti bir... Eyvah.
Alırız demeyecektim.
Dur hiper şarjla atlayacağım. Atladım. Nereye kaçtı o?
Görünmez oldu.
Ha burada burada burada. Öldü. Tam 7. Bu da mı elmaslar?
Sen çok çıkma bu arada.
Çıkma da bak. Aa öldü. Patlıyorum. Patladım. 9 10.
Mace'im burada.
10 10 10 10 10 10 oldum.
Gel gel gel. Attım ultisini, boşa gitti. Saklan saklan.
Kaçtım. 4 saniye. 3 2 1 saniye kala kestim.
Hayır. Oha. Çok iyi.
Öldürdün mü? Ultim yok.
Şu Lily çok iyi oynuyor ya.
Ultime 4 saniye. Nerede o?
Şu.
Hiper şarjlı mı atladım? Yok.
Burada burada burada. Öldü.
Yetiş yetiş yetiş. Hadi. Aha kestim. Çok iyi. Kaç kaç kaç.
Kim aldı?
Bizim adam bizim adam.
Kim aldı?
Ha kaçtı. Gel koruyalım onu.
Ben koruyorum.
O da öldü.
Tamam ya, kazandık böyle. Net bir şekilde. Hayır ölme ölme. Tamam çok.
Kaç oldu? 4'te 4.
Evet. Elmas 2 oldum. Evet.
Ben de elmas 2 oldum. Aynı gidiyoruz.
Evet.
Kutu açıyorum. Oldu.
Efsanevi.
Aç bakayım.
Ah be. Stu'ya şey çıktı.
Hiper şarj mı?
Evet.
Bana sadece ender çıkıyor.
Karakter diye çıkacak diye çok umutluydum ya.
5'te 5 mi şu an?
4'te 4.
Zaten sıcak bölge.
Kenji yasaklıyorum.
Ben şey yasaklayacağım. Bo.
Mortis de yasaklayabilirim.
Ortaya şey atıyor ya, bomba. Ultisini atıyor.
Ben Lou mu oynasam? Lou oynayacağım.
Ben ne oynayayım?
Aa, Lou yasaklamışlar.
Sıcak bölge.
Ben Spike oynuyorum. 11 seviye.
Spike. Ben ne oynayayım?
Frank istersen. Frank.
Frank yavaş kalıyor ama çok.
O zaman Edgar.
Mecbur. Yani üçü de atışçı olunca yaklaştırmıyorlar beni oraya.
Karşıda
Kim var?
yani sen de biraz sıkıntı yapabilir bize.
Why am I always involved?
Ulan oynasana.
Atlayacağım. Atladım. Ultimi kestim. Kendimi de kestim. Bunu kesebilir miyim?
Geldim.
Kestim onu da.
Keşke atmasaydım da.
Şey geldi.
Olsun.
İçeri girdim mecbur. Çok vuruyor.
Ölür.
Burada varmak lazım.
Hadi Surge.
Vibes.
Surge girmiyor ki oraya.
Ultisi var. Verdim ortaya. Öldü.
Öldüm.
Seni bekleyeyim mi? Beraber gidelim.
Öldüm ki.
Guess I have to be heroic.
Tamam gel beraber gidelim.
Tamam.
Hiper şarjım var. Ultim de geliyor. Dur ultim gelsin. Bekle beni. Bekle beni. Atladım gel.
Geliyorum.
Leon'u kestim. Bu kaçtı. Geliyor.
Leon'u kesemedim.
Çok güzel.
Onun klonunu kesmişsin.
Buraya gelmen lazım.
Geldim.
Atladım. Öldüm.
Sen de burada acil yardım.
Öldüm ben.
Here to save you. Again.
Bak o klon, ona vurma. Heh. Evet.
Bu donduruyor, bir şeyler yapıyor.
I'll wing it. Literally.
Ultim yok. Leon'u kestim. Canım çok az. Onu da kestik. Alır mıyız buradan? %2'leri var. Öldüm. Hüseyin girmemeleri lazım.
Bence de. Olsun.
Here to save you. Again.
Bakayım.
I'll wing it. Literally.
Kaybedersek video bitiyor.
Star hediyesi açıyorum. 3'te değil miydi?
2. 2 maç üst üste kaybedersek video biter.
3 olsun ya.
2-2. Knockout. Ben yine Edgar oynayacağım. Piper yasakladı adam. Mandy yasaklı.
Ben yasaklayacaktım. Olsun. Ne yasaklayayım? M'si yasaklayayım mı?
Squeak yasakla.
Dynamike oynayacağım.
Edgar yasaklamazlar inşallah. Yasakladı.
Yasakladılar.
O Colette geldi. Colette mi? Başlıyor.
Hı.
Dynamike almış. Dynamike yasaklamadık mı?
Divine lethargy flows through me.
Nani Piper Squeak yasakladı.
Ultim geldi. Fake
Burada
Giving angelic angst.
mi o?
neymiş?
Fake'iymiş. Atlayacağım ben birazdan.
Öldü.
Aa, yanlış yere atladım. Aa, nasıl öldüm? Ulti mi attı o?
Rico şey duvardan sektirdi. Opsiyon. Hadi alırsın onu.
Alsa da Dynamike var.
Ya.
Öldü. Kesin öldü. Ha gayret.
Evet.
Ben yanlış yere atladım ya. Benim yüzümden oldu.
Kaybetmemiz lazım. Yani kaybetmememiz lazım. Yanlış.
Kaybedersek video bitiyor.
Divine intervention, anyone?
Ya Dynamike nasıl şey yapabiliyor ya?
Bye.
Sersemletiyor. Aksesuar mı o?
Kaybettik. Evet arkadaşlar, bu videomuzda böyle like atıp abone olmayı da unutmayın.